Arkadaşlar merhaba. Ben çok istek alan verev volanlı eteğimizin yapılışını göstermek istiyorum çok kısacık. Önce düz ana beden etek kalıbımızı oluşturduk. Sonra ölçülerimizi bularak verev kesimimizi yaptık. Sonra parçalarımızı açarak volanımızı oluşturduk. Yapım aşamalarını size göstereceğim sırayla. Arkadaşlar biz kesimimizi gerçekleştirdik. Eteğimizin üst kısmı ve eteğimizin volan kısmı şu şekilde yerleştirdik ve kesimimizi gerçekleştirdik. Eteğimizi sizin görmeniz için oluşturduk. Bitmiş halini de göstereceğim. Eteğimiz volanlı bir etek.